üç C sınıfı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programına hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlarımla birlikte Atatürk'ün bizim için söylediği sözleri söyleyeceğiz. Ardından oratoryo sunacağız ve şarkılar söyleyeceğiz. İyi seyirler diliyoruz. Atatürk bu güzel emaneti biz çocuklara armağan etmiştir. Bu emaneti sonsuza dek yaşatmalıyız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir gün ulusu sizin gibi beni anlamış gençliğe bırakacağımdan çok memnun ve mesudum. Siz bu ülkenin aydınlık geleceğisiniz. Büyük başarılar değerli anaların seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu bilerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, size yirmi üç Nisan parçamızı kısaca çalacağım. Ve şimdi de başlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincidir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Bütün ümidim gençliktedir. Mustafa Kemal Atatürk.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizden, bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Öğretmen. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen tahtanın başında. Bilimde ve teknolojide geri kalınmasın diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın. Bilimin ışığında, beyaz önlük içinde ülkemin insanları sağlıklı olsun diye.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk polis olmuş. Bakın vatan yolunda ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımıza, sağımıza, solumuza. Atatürk esnaf olmuş bakın. Bakkalla bakkal, berberle berber, hizmette el ele hep beraber.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta vatan savunmasında.
Her yirmi üç Nisan atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk mühendis olmuş bakın. Doğadaki bütün kaynakları yönetmek, bilimi kullanmak için.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk mimar olmuş bakın, kenti şehri güzelleştirmek, tasarım yapmak için.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk sanatçı olmuş bakın, toplumu anlayabilmek, gerçeği görebilmek için.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağ, sağımızda solumuzda. Atatürk spor yapıyor bakın, zinde sağlıklı kalabilmek için, bizlere örnek olabilmek için.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser. Bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün ata aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye. Ne mutlu Türk'üm diye.